Hepinize koskocaman merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başlangıç avatarıyla, yani başlangıç kombinle güzel kombine çevireceğiz. Öncelikle tel rengini seçeceğim. Benim hep kullandığım tel rengi bu renk arkadaşlar. Önce hemen kombinime geçiyorum. Öncelikle Pants'tan sevdiğim kanal. Evet arkadaşlar. Hemen buradan şuraya giriyorum. Buradan sevdiğim kanallardan biri siyah beyaz oyun. Ben siyah oyun tercih ettim. Buradan bu saç kullanıyorum. Bu saç, evet. Bu kombinim böyle tatlı mor kız için olanı seçtim ben. Böyle morlu pembeli, pembeye de benziyor. Morlu bir güzel bir şey işte kombin oldu. Sonra geçelim ikinci kombine. İkinci kombinimde arkadaşlar bu kombin. Burada böyle buradan bir saç seçiyorum ben. Bir dakika arkadaşlar. Bu saç olur. Evet. Ay, bu saç değildi arkadaşlar, pardon. Evet arkadaşlar, saçı bulup geldim. İşte bu saçtı. Çok tatlı bir saç bence bu. Bu avatarım da böyle. Yani kombinim. İkinci kombine geçelim arkadaşlar. Hemen ikinci kombinimi de böyle yapıyorum. Burada bu böyle bir kıyafetim var. Bunu çıkarıyorum. Burada da genelde bu saçı seçtim. Çok beğendim bu saçı. Bununla yani uydu. Böyle bir kombinim oldu. Arkası böyle çok tatlı, minnoş. Çok güzel bir kıyafet bu da. Evet arkadaşlar. Bu kaçıncı kombin? Evet, üçüncü galiba. Evet, üçüncü. Evet, üçüncü. Üçüncü kombine geçelim. Üçüncü kombinimi çok beğeniyorum. Bu saçı seçiyorum genelde. Pembe böyle ceketli çok tatlı bir kombin oluyor böyle. Evet, bu kombinim de sona erdi. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kısa bir video çekmek istedim sizlerle birlikte. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanala lütfen abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay, sizi çok seviyorum.